Selahaddin bu yolu kendi seçti. Gayrı çilesine de kendi katlanacak, müşkülünü de kendi halledecek. Gayrı sen de kendi işinle alakadar ol. Ötesine laf düşmez.
Ağam, başım kurban, canım kurban. Ben bu devletin hem meliki hem veliahtıyım. Ama Selahaddin'in yaptığı işler devlete zarar verecek. Ben buna göz yumamam. O yurttan geri dönmesi senin de hayrına. Yoksa Selahaddin senin de tahtını sarsacak. Bilesin.
Haçlılara boyun eğip yolumdan dönmeyeceğim. Kardeşlerimi o zalimlerin eline bırakmayacağım.
Bunların arkasındaki güçtür bunu yaptıran.
Bir malumat var mı o kişiyle ilgili?
Sırlılar dört bir tarafta tahkikat yaptı. Bu kişi ne Haçlılardandır ne de onlardan ayrıdır. Büyük ve derin bir gayesi olduğu belli. Lakin ne olduğunu henüz öğrenemedik.
Onu da ben yapacağım. Yarın Gazze'ye girdiğimde ilk işim onun kim olduğunu öğrenmek olacak. Bu artık yalnızca bir yurt meselesi değil, dava meselesi haline gelmiştir.
Gazze'nin her tarafı haçlılarla dolu. Bu sefer kılık değiştirip girmek mümkün olmayabilir.
Ya deniz? Deniz tarafından bir giriş var mıdır? Serhat Gazileri tetkik etti mi?
Ettiler eminim. Lakin oradan da giriş imkansızdır. Deniz tarafı ablukaya alınmış.
Yarın Gazze'ye girmem lazım.
Kudüs'e girerken diri girip ölü çıkmıştık. Lakin bu sefer aynısını yapamayabiliriz. Bu sefer anlarlar.
Gazze kapısı mezar, ölü giren diri çıkar. Gazze kapısı mezar, ölü giren diri çıkar. Gazze kapısı mezar, ölü giren diri çıkar.
Vah gari, katliamın tesirinden aklını yitirmiş.
Gazze kapısı mezar, ölü giren diri çıkar.
Belli ki Gazze'nin kilidi akılda değil, meczuptadır.
Kul sıkışmadan Hızır yetişmezmiş. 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 Kul sıkışmadan Hızır. Kul sıkışmadan Hızır yetişmezmiş.
Geleceğimi anladım belli ki.
Ne istediğimi de bilirsin. Gazze'nin kapısı mezar. Ölü giren diri çıkar dedin. Gazze'ye gizli bir giriş bilirsin anlaşılan.
Delinin kelamı buradan gelir. Akıllı dilden konuşur. Ne der bu?
Gazze'nin girişi mezarda. Nerede bu mezar? Bizi oraya götürebilir misin?
Sen de söz ver. Esir düşen kardeşlerini kurtardıktan sonra Gazze'yi zalimlerden alacaksın.
Hele sen bizi Gazze'ye götür. İslam sancağını birlikte dikeceğiz burçlara.
O zaman beni de yoldaşın belle. Beni de yoldaşın belle. Hak yolunda bu baş düşsün yere.
Hele ismini bağışla bana.
E, kul sıkışmayınca Hızır yetişmez dedim ya. Ama akıllı olandan değil ha. Deli deli. Deli Hızır deli deli. <laughs> Deli. <laughs> Deli.
Hangimiz akıllıyız ki? Hepimiz bu davanın delisi olmuşuz. Davanın delisi olanlar usludan yeğdir. Unutma bunu.